Of ya, şimdi keyif yapacağım da. Keyif için kahve yapayım ya, içim rahatlasın sonuçta. Ay, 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 ay. Buraları da kim açık bırakmış böyle? Neyse, kahve bardağımı alayım. En sevdiğim kahve bardağım. Diyet yaptıran bardağımdan içiyorum en çok. Bunu daha çok beğeniyorum. İyi ki yükseğe koymuşum ha. Yoksa bu çocuğum gelir hepsini alır yoksa. Cemre hepsini alır. Ay. Bir dakika, nasıl? Arkadaşlar burayı baştan alacağım çünkü ben bu evi kendim yapmadım. Güncellemesi. Hmm, kahvemi yapacağım da. Hep ortalığa bir şey atıyor. Hep ortalığa bir şey atıyor bu çocuk da ya, beni delirtiyor. Hı, olmasını bekle. Oh be, olmuş. Katayım bari.
Barbunya pilaki. Ye ye ye. <gasps> Abi sen nasıl bu kadar güzel yapabiliyorsun evleri?
Oh be, sonunda. Bu yemeği de yememiş çocuk bak. Oh, ne güzel rahatladım. Oo, bu annem nerede ya? Annemi istiyorum. Hayır, anne. Annem nerede? Anne. Ah, anne. Ne oldu balım? Ne oldu dön? Buradayım. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, ben fazla şey yapamayacağım herhalde çünkü ağlayacak şimdi. Ben kapatayım burada. Aksiyon durdu. Hadi bay bay.